Hepinize merhaba arkadaşlar. Ee, arkadaşlar evet, bugün sizlerle birlikte e, diğer hesabıma e, e, Brawl Pass açacağız arkadaşlar bu videoda. Arkadaşlar bu arada e, size bir şey göstereceğim. Arkadaşlar şu otuz üç savaş kutusundan bana e, bir on beş dakika önce otuz üçteki savaş kutusundan Byron çıktı. Çok şaşırdım. Bir önceki videoda da Mortis çıkartmıştık. Mortis çıkartmıştım arkadaşlar bu hesaba. Evet arkadaşlar, e, videoya geçmeden önce aşağıdan like atmayı, kanala da abone olmayı unutmayın. E, o kadar Brawl Pass açıyorum yani. Bu da emek. <laughs> Taş emektir. Ne olacak? Arkadaşlar evet, on elması buradan aldım. Etkinleştir. Ve arkadaşlar Brawl Pass etkinleştirdim. Ve Brawl Pass açıldı. Son sekiz elmas kaldı. Öyle. Arkadaşlar Albay Ruff'u şimdi almayacağım. Önceki ödülü almayı unutma. He, Albay Ruff'u aldıktan sonra onları alabiliyormuşuz. Arkadaşlar Albay Ruff'u almayacağım çünkü onu alınca karakter çıkma oranı düşecek. Ve D, D dört R çizgi R Y biri alıyoruz. Arkadaşlar gördüğünüz gibi D dört Rezvet'ten onu aldık. M kutular sona. Ay kastı biraz. Büyük kutular da sona. İlk önce şuradaki ödülleri de rozet paketi en sona. <laughs> Evet, şu altınları alıyoruz ilk başta. Bu arada arkadaşlar ben bu hesapta on bin altın biriktirmeye çalışıyorum. Şu an aldık bunları da. Bakalım başka var mı? Bunu da alalım. iki yüz. Heh, tamam. Şimdi arkadaşlar e, büyük kutulardan başlıyoruz yavaşça. Büyük kutu, ilk büyük kutu bu. elli bir altın, çok hızlı açtım. Yavaş yavaş açacağım. Şuradaki büyük kutuyu da açtık. kırk dört gelebilir. Gelmedi. iki yazmış. Büyük kutu bir tane daha. elli bir altın, bir şey gelmedi arkadaşlar bundan da. Büyük kutu. Bunu da hızlı açtım. kırk sekiz bir şey gelmedi. Evet, buradaki büyükten de çok hızlı açtım. Yine hızlı açtım bak. Evet ve şu alttakini de açalım. Orada durmasın, yazık. kırk dokuz hep hep kırk sekiz verdi. Şimdi kırk dokuz verdi. Bundan da seksen. Büyük kutulardan arkadaşlar bir şey çıkmadı. Gördüğünüz gibi. Şimdi arkadaşlar M kutulara geçebiliriz. En güzel kutular. İlk önce şu dükkana bir girelim. Bir saniye. Bu dükkandan bir girelim.
Gelmişiz zaten. Şimdi bir daha değiştirelim şunu. Bir daha baştan land yapalım. Şöyle siliyoruz. Klavye sesi de çok garip. Tık tık diye. dokuz tane öğemiz kalmış. Şimdi ilk mega kutuyu tıkladık. Yavaş, sakin. Bak. E, ooo yedi, yedi yazdı. yedi yazdı arkadaşlar. Arkadaşlar yedi yazdı. Şu an oha çıldırıyorum. yedi yazdı. İki tane karakter mi? Bir saniye, yedi yazdı. Lan yedi yazdı. Oha. Tıkladım. Aha, cin aksesuar. Karakter gelir. yedi yazdı arkadaşlar ilk mega kutudan. Oo, Lou çıktı. Arkadaşlar. Lou çıktı arkadaşlar. Oha, yedi yazdı, Lou çıktı arkadaşlar. Arkadaşlar çok ilk baştaki mega kutudan böyle şans olmaz ki. Lou çıktı. İkinci mega kutu. He, bundan da abartma yani. Oha, yedi yazdı. Nerede üçüncüsü? Heh, burada. Heh. Arkadaşlar yedi yazdı daha demin. Lou çıktı. Lou çıkarttık. Lou, Lou gücü. Lou, Lou gücü. Yeah. Arkadaşlar. Lou çıktı. Bununla da bir el atarız sonra. Nasıl ya? Oha, Lou çıktı. Arkadaşlar artık bakalım bu hesapta, bu hesaptaki otuz beşinci karakter olan Albay Albay Raf'ı alıyoruz arkadaşlar ve Albay Raf çıktı <laughs> dedim artık. Ama arkadaşlar Lou çıktı. Bir like gelsin şu videoya. E, bu arada bu görev var, biliyorum bu görevi. Tamam. Kendi hesabımda da yapmıştım. Arkadaşlar Lou çıktı. Bir like alırız lütfen. Bu videoya yirmi like gelsin arkadaşlar. O kadar Brawl Pass açtık. Lou çıkarttık ya. yedi yazdı. Şu güç puanları da sonra birine veririz. Öz paketi. Shelly ağlama, Cin ağlama, Brock böyle dans eden Brock, öyle bir şey çıktı. Arkadaşlar ama Lou çıkarttık bu videoda da. Yani Lou yani ya. Lou, Lou bildiğin Lou. Lou ya.
Artık bunu da oynarız ya. Bak bu videoda arkadaşlar dünden beri kaç dört tane karakter çıkarttım. Albay Ruf'u aldık. Lou çıkarttık arkadaşlar bu hesabı da var ya. Çok şanslı oldu bu hesapta. Bir el atarız artık Lou'la da. Albay Ruf'la da atarız. Arkadaşlar benim şansım ne ya? Savaş kutusundan Byron çıkarttım bu hesaba. Daha on beş dakika önce. Lan! <laughs> Direkt yenildik arkadaşlar. <laughs> Eksi, eksi yemedik. Niye eksi yemedik acaba? Arkadaşlar bu arada gördüğünüz gibi dokuz bin yedi yüz altın var. Biriktiriyoruz. Biriktiriyorum. Arkadaşlar bu videoya bir like atın lütfen yani. Lütfen like atın yani ya. Lou çıkarttık o kadar, bak çok sevindim. İlk megadan ya. İlk megadan. İlk megadan Lou ya. Allah'ım ya. İlk nasıl çıktı ya? Şu emojiyi de buraya koyalım. Shelly'e de şuraya ağlama varmış. <sighs> Arkadaşlar videonun sonuna geldik. Lou çıkarttık bu videoda gördüğünüz gibi. Aha diyor. Öyle hu. Sonra arkadaşlar Albay Ruf'u aldık. Sonra arkadaşlar bir önceki videomda Mortis çıkartmıştık. Bu arada bedava kostümü de yanında veriyor. Ve arkadaşlar <laughs> gördüğünüz gibi şuradaki şu yirmi üç nerede yirmi üç? yirmi üç he. Nerede lan? Ben yirmi üç müydü? He otuz üçe. Arkadaşlar otuz üçteki gördüğünüz gibi Colonel Ruffs'un ağlama emojisinin altındaki küçük minnak savaş kutusunu hıp hızlı açayım dedim. Zaten bir şey çıkmayacak dedim. Bir baktım Byron çıktı arkadaşlar. Bu videoya lütfen yirmi like gelsin arkadaşlar. Neyse arkadaşlar videonun sonuna geldik. Hepinize bir sonraki videoda görüşürüz arkadaşlar. Bay bay.